Sevgili seyirciler, hep birlikte Ağrı ilimizi gezmeye devam ediyoruz. Ağrı ilimizi gerçekten görülmeye değer. Doğasıyla, yeşiliyle, insanıyla, güzelliğiyle mükemmel bir ilimiz. İlimizin içerisinde gelişmekte olan, gerçekten ilkleri başaran ve ilklere imza atan değerli hocamız Çeçen Üniversitesi, İbrahim Çeçen Üniversitesi Rektörü hocamızla birlikteyiz. Bakalım hocam bu 3,5 yıla neler sığdırdı, ne gibi çalışmalar var, projeleri nedir, gençlere neler kazandırıyor? Bunu kendisinden öğreneceğiz.
Abdülali Karabulut, fizikçiyim, fizik profesörü, atom molekül fiziği profesörüyüm. 2017 Ocak ayında göreve başladım. Demin sizin de belirttiğiniz gibi 3,5 yıldır Ağrı'ya, Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'ne hizmet ediyoruz. Geçen sene YÖK'te engelsiz üniversite statüsünde ödüller vardı. Biz Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi olarak 13 alanda engelsiz üniversite için müracaat ettik ve 13 alanın 13'ünde de ödül aldık ve ilk 3'e girdik. Bu da Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'nin öğrenci merkezli, insan merkezli ve özellikle dezavantajlı grup dediğimiz öğrencilerimize daha fazla, daha sağlıklı hizmet vermek için önemsediğimiz bir çalışmamız. Şimdi bizim üniversite olarak sağlık sektörüne ciddi yatırım yapıyoruz. Mesela geçen sene biz tıp fakültemizi kurduk, öğrenci aldık ve geçen hafta Sağlık Bakanlığı'nda afilasyon protokolümüzü imzaladık. Bu bizim için çok önemliydi. Aynı şekilde sağlık yüksekokulumuz, hemşirelik, beslenme, diyetetik bölümleriyle ve aynı şekilde sizin sorunuza direkt karşılık gelecek Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulumuzun engelsiz yaşama yönelik, engelsiz üniversiteyi vurgulayan engelsiz yaşam ve rehabilitasyon bölümümüz var. Yaşlı bakım bölümümüz var ve bu bölümlerle beraber o engelsiz yaşamın içini doldurduk. Ayrıca geçen sene yine Ankara'ya sunduğumuz bir projemiz geçti ve o projeyle de engelsiz çocukları ekmek sahibi yapmak için, meslek sahibi yapmak için projemiz şu anda kurulum aşamasında. İnşallah böyle 2-3 ay içerisinde o projeyi de hayata geçirerek dezavantajlı gruplara iş imkanı sağlamış olacağız, meslek edinmiş olacağız. Belirttiğimiz gibi biz öğrenci merkezli bir üniversiteyiz. Tabii ki insana hizmet çok önemli. Bu çerçevede öğrencilerimizin daha rahat sosyal alanlarda yaşamını sürdürebilmesi için öğrenci yaşam merkezimizi yaptık. Geçen sene bitti. Tabii ki öğrenci yaşam merkezi de marketiyle, kafeteryasıyla gençlere yönelik ihalelerimiz bitti. Şu anda yapım aşamasında. İnşallah siz bir daha buraya geldiğinizde o cıvıl cıvıl, çünkü şu anda pandemi sürecindeyiz. En büyük sıkıntımız biraz öğrencilerimizin yokluğu bizi yetim bıraktı. İnşallah Eylül'le beraber o öğrenci yaşam merkezimizdeki o cıvıl cıvıl yaşantıyı görür ve ona göre biz de daha fazla hizmet etmek için genç kardeşlerimizle gayret sarf edeceğiz inşallah.
Evet.
İle ilgili ciddi bilimsel çalışmalar yapıldı. 100'den fazla bilimsel bildiri sunuldu. Bildiri kitapçığımızı yayınladık.
Evet.
Dolayısıyla biz bu hizmetle beraber üniversitenin de ötesinde Ağrı'ya, ülkemize özellikle yurt dışından turist kazandırmak istiyoruz. Bir turizm merkezi olmak istiyoruz. Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi her yıl bilimsel anlamda da üst sıralara doğru çıkma eğiliminde. Bunun için biz genç kardeşlerimize, genç akademisyenlerimize elimizden gelen gayreti ve desteği vereceğiz ve inşallah Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'ni bir dünya üniversitesi yapmak için her türlü gayreti sarf edeceğiz ve bunu başaracağımıza da inanıyorum.